Tüketici Koruma Derneği Samsun Şube Başkanı Sema Onar Yaktı, dolandırıcıların vatandaşın borç korkusundan faydalanarak tüketiciyi mağdur ettiklerini ifade etti.
Telefonla insanları kandırmaktalar. Telefonla kim ne ararsa arasın. Bir de aynı şekilde biliyorsunuz bu insanların işte Facebook'undan da aynı şekilde kandırmalar devam ediyor. Yok işte arkadaşım çekiliş geldi, sana da çekiliş vereyim, telefonunu ver, işte bir mesaj çek gibisinden insanlar halen dolandırılmaya devam ediliyor. Biz bununla ilgili tüketiciler olarak bilinçli olalım diyoruz.
Tüketicinin somut olarak görmediği hiçbir ürünü ucuzluğuna kanıp da almaması gerektiğini kaydeden Yaktı şunları söyledi.
Bu kapıdan satışlarla ilgili özellikle ilimizde de hemen hemen her ay 2-3 15'te bir toplantıda olduğunda toplamda 150'ye yakın kapıdan satış yöntemiyle halen insanlar dolandırılmakta.